Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Traffic Racer oynayacağız. Hmm. Bu arada bir sonraki oyunumuz ne olsun yorumlara yazın. İptal. Games. Daha yeni yükledim. Oynayalım. Para kastım biraz. Siz yokken. Şöyle bir şey yapalım. Burada skor kırmaya çalışacağız. Ne kadar yükseğe çıkabiliyorsa araba o kadar hız yapacağız. Rekor yapacağız yani. Bölüm sonunda da araba sayısını sıfıra indireceğim. Ve kendim şöyle bir şey yapacağım. Böyle dümdüz basacağım arkadaşlar. Bakalım kaça çıkabiliyoruz en fazla. Bayağı bir iki bin lira çıktık vallahi. Şöyle. üç yüz. Neden almadı Allah'a, neyse. dört bin, beş bin, yüz, sekiz, yüz, yüz, yüz. Ben böyle kalayım. Yok, risk atmaya gerek yok. Neyse. Hop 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 hop. Ne yapalım arkadaşlar, skoru yükseltmek için bazen de yavaşlamam lazım. Mesafe iki, iki kırk iki kilometre. Vay be, bayağı bir kilometre gidiyoruz demek ki. <laughs> Allah, vurduk arabayı. Araba gitti. Hmm, ana menü. Ayarlar. Durun arkadaşlar. Bakalım desenlerden onlardan ne seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim. Arkadaşlar ben bunu bunu mu alsam? Ben kararsızım, yoksa bunu mu? Arkadaşlar benim bu oyunda en çok sevdiğim araba Bir dakika, benim o sevdiğim araba nerede? Ha, benim sevdiğim araba arkadaşlar. Bu çok güzel. Parası gerçek parayla satılıyor ama çok güzel bir araba. Oyun parasıyla otuz dört doksan dokuza satılsa direkt alırım. Ama oyun parasıyla satılmıyor maalesef ki. Bu da güzel bir araba. Ben arkadaşlar benim bu arada favori arabam e, Camaro. Bana yani Bugatti'nin son versiyonunu verseler bile ben gene de satarım onu, gene de Camaro alırım. Yani o derece Camaro hastasıyım. Neyse. Serbest. Geri. Geri. Şaka yapıyorum. Tamam. Geri. Arkadaşlar şimdi ne olsak? Sonsuz tek yön. Şehir dışı yüz araba yaptık arkadaşlar. Bakın şimdi arabalar gelmeye başlayınca yavaşlamamız lazım. Burada skor yapmak ise imkansız. Yakın şey diyecektim ki biz yüz araba yaptık. Ha, o sadece onda işliyor. İşlemiyormuş. <laughs> Korktum. Vurduk. Neyse arkadaşlar biz onu indirelim. <laughs> Ana menü. Tamam. Şimdi geri. Şimdi gelme.
Ben onu oynarken konuşmam diğer genellikle. Konsantre oldum, onun için sesim çıkmıyor fazla. Diğer YouTuber'lar gibi çok fazla konuşmayı sevmiyorum. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi be, girmeseydim keşke birinci araba çıkıyor bu. Çarpmamak lazım arkadaşlar. Yoksa ölmüştük. Ya da bu mesafeyi yapamazdık. Bir git. Ne geçtim lan sen, ne diyorsun? Buyurun arkadaşlar. Evet, geri geldim. Neredeyiz? Burada otomatik hızlanmada anlamayanlar için söyleyeyim dedim. Ben bir şey yapmıyorum ya. Kendi hızlandım. Yapalım. İlerliyoruz. Bu manzara çok güzel. Biz de dün Eminönü'ndeydi arkadaşlar. Burası da Eminönü. Eminönü. Eminönü, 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 Eminönü. Al sana. Çık çık da çık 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 da. Çiu, al sana. Arkadaşlar çok zevkli oluyor öyle yapmak. Arka, arkadaşlar annem bir şey söyledi onun için, yoksa vurmadım arabayı. Aynı skorda devam ediyorum. Hadi. Daha iyi oldu. Düt düt. Sen niye yapıyorsun bakayım? Böyle tüm arabaları vuracağım. Hadi be. O araba sağlammış, o bana çaktı. İptal.
Yeni araba geliyor. Yeni araba geliyor. Size bunu mu, bunu mu yoksa üç bin iki yüz elli arabayı alacağım. Ben üç bin iki yüz ellilik arabayı alacağım. Artık. Ün listesi yükleniyor. Ün listesi yükleniyor. Abone ol. Bir şey olmaz abone olursa arkadaşlar. Abone ol. dört bin lira oldu. dört bin beş yüzü bunu mu alsak? Bence dört bin beş yüzü bunu alalım. Bunu söyledim arkadaşlar. Neyse ben biraz para kasıp geliyorum. Arkadaşlar karar verdim, ben on bin liraya bunu alamam. Adım alacağım, bana ne. Neyse geliyorum beş dakika. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bunu alabilmek için sadece o kaç kalmış? elli dört, ay elli altı lira kalmış. Neyse biz şimdi kendi arabamızı alıp e, sonsuz tek yönde şehir dışı oyunda biraz para kasalım. Azıcık. Allah. Ben orada başka bir yere bakıyordum arkadaşlar. Tekrar oyun. Neyse oynamaya devam edelim. <clears throat> Allah vurduk. Arkadaşlar birisine kadar yiyoruz. Hadi ya birini solayım da para versin biraz. Sonra birine çarparım. Ha yüksek hızda yapınca para veriyor. Ha. Yüksek hız. Olmadı. Yüksek hıza çık. Tam vurabilirim birine. Olmadı. Bas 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 bas. Neden olmuyor? Allah Allah. Basıyorum basıyorum basıyorum. Hala olmuyor, Allah Allah. Hmm. Yavaş vurmamam lazım. Tamam. Gittim. Heh. Ay garaj edecektik ama neyse on bin liramız oldu arkadaşlar.
Bence buna en çok yakışan renk bu arkadaşlar. Ama bunun için beş yüz T L'ye ihtiyacımız var. Ama bizim beş yüz T L'miz yok, neyse. En son serbestte yüzde yüz mü yapsak, elli yapalım. Tamam. Aslında yedi bin beş yüz liraya da şey yapabilirdik ama, ama yapmadık. Bu arada arkadaşlar nasıl parayı kastım derseniz onları tıklayın. Ondan sonra geri gelin, size direkt parayı veriyor. Yani hiç takip edip abone olun ama abone olmanız lazım. Takip edip bilmem beğenmeden yapabiliyorsunuz. Çok güzel ya, küçük yol. Küçük araba. Hoppa. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Bayağı bir hız yapıyor. Kaça çıktığını görmedim arkadaşlar. Şimdi son son sürat basacağız arkadaşlar. Ve son sürat basacağız. Ha tamam, biz de şeyi sıfıra indiririz. Arabanın rengini yeşil çok yakışmış. Of, mor alacağım. Ama ama bilmiyorum. Ama kırmızı da yakışmış. Ya da mavi mavi mavi. Sıfır. Şimdi bakalım kaç basıyor arkadaşlar. Kaç basıyorsun? yüz on dokuz basıyorsun. Çok basmıyor. Ama hızlısın.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yapamıyoruz. Drift yapmaya çalışıyorum ama. Bugünlük bu kadar. Yapamadım. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar.